Merhaba arkadaşlar, e, sosyal etkiler kısmındayız. E, psikolojinin temel süreçleri ve sosyal etkilerden sonra artık nihayet öğrenmeye geçeceğiz arkadaşlar. E, sosyal etkiler kısmına biraz geçelim. Sosyal davranışı göreceğiz, grup içerisindeki davranışlarımızda o uyumu göreceğiz, etkileyen faktörler nelerdir, bu ve buna benzer şeyleri hep birlikte görelim. Aslında biraz e, sosyolojinin de içerisinde e, yer alan bir takım bazı kavramlar da olacak. O yüzden buraya aslında sosyolojiyle de e, ilgili dinlemenizi tavsiye kesinlikle ediyorum. Sosyal etkiler kısmına geçelim. Evet, şimdi bir tanımlarımıza bakalım. Ben de zaten sizlere örnekler vereceğim bu konuda. Şimdi insanlar bir sosyal çevrede başkalarıyla birlikte yaşarlar. Tabii ki yani bizler e, mecburen e, insanlarla etkileşim halinde olmak zorundayız. Bu bir zorundalık gerektirir. İşte bu hani sosyal etkileşim bir zorundalık tabii ki gerektirecektir. Ki insanoğlu zaten yalnız e, yaşamakta da sıkıntı e, yaşıyor. Biliyoruz ki e, uyarana ihtiyaç duyuyoruz demiştik. Şimdi bu birliktelik karşılıklı sosyal etkileşimi zorunlu kılar. Evet, insan davranışları başka insanların varlığından etkilenmektedir. Bu nedenlerle insanların sosyal çevreye, içinde bulunduğu gruplara uygun olarak gerçekleştirdikleri davranışlara sosyal davranış diyoruz. Şimdi buraya dikkat. İnsanların sosyal çevreye, içinde bulunduğu gruplara uygun olarak gerçekleştirdikleri davranışlara sosyal davranış neden diyoruz? Çünkü insan kendi kendiyle baş başa kaldığında bir grubun içerisinde ya da bir toplumun içerisinde davrandığı gibi davranmıyor arkadaşlar. Yani hiçbirimiz yüzde yüz kendimiz gibi davranamayabiliyoruz. İşte grupların içerisinde belli başlı durumlarda aslında ne yapıyoruz? Bir uyum sağlama çabası içerisine girebiliyoruz diyebiliriz. Peki sosyal etki ve uyma davranışına gelirsek eğer, ben de hemen az önce geçişimi yaptım. Sosyal etki ve davranışlar bir uyum gerektiren süreçleri kendi içerisinde toplayacak ve üç başlık altında incelememizi sağlayacak. Yani biz bu uyum aşamasına geçiyoruz ama ne gibi etkenlerle beraber aslında bu sosyal etkilerle beraber bir uyum aşamasına geçiyoruz biz bu noktada sorusuna cevap verecek üç başlığımız. İtaat, özdeşleşme ve benimsemeyi göreceğiz bu kısımda. Hemen geçiyoruz bir diğer tablomuza. Açıklamalarımızı ve örneklerimizi verelim istiyorum ben de netleşmesi için. Şimdi sosyal etki ve uyma davranışında o üçe böldüğümüz kısımları bir ayrıntılı şekilde açıklayalım. İtaat, boyun eğme. Hatırlarsak ben soru çözümlerinden bir tanesinde de aslında buna benzer bir soru paylaşmıştım. Orada henüz görmediğimiz için bunu yorum olarak nitelendirmemiz gerekliydi ve yorum olarak işaretleyebilirdik. Şimdi ama burada sosyal etkiler kısmında itaati görmek mümkün, özdeşleşmeyi görmek mümkün. Daha sonra göreceğiz demiştim zaten. Benimsemeyi de görmek mümkün. Şimdi örneklerini verelim. Bir önce açıklamalarına bakalım. Birey alay edilmemek, işte hor görülmemek için içinde bulunduğu gruba uyum sağlamaya çalışıyor. Bu bir grup olabileceği gibi işte kişiler de olabilir. Yani yanınızdaki bir kişi de olabilir. Aynı zamanda bir grubun içerisinde yer aldığınızda da davranışlarınızı kontrol etme eğilimine devam ediyorsunuz. İşte bu uyunulan kişinin aslında, yani grubun ya da yanınızda olan kişinin güç ya da kontrolüne bağlı olarak da değişebiliyor. Demek ki sizler yani bu itaat, yani boyun eğme davranışını sergileyen kısımda iseniz işte o noktada karşı tarafın sizin üzerinizde bir otoritesi olduğu mümkün mertebe kabul edilebilir. Çünkü itaat, yani boyun eğme, uyum sağlama aşaması bu, bu noktada işte grubun düşüncesini benimsemeyi tercih etme, gruba itaat etme. Yani sizin görüşleriniz farklıdır ama grubun görüşleri farklıdır. Dolayısıyla burada o görüşler sizin için kontrol ve güç mekanizmasıdır. Bu noktada bir itaat söz konusu olabilmekte. Ama buradaki e, temel ve hakim olan duygu da nedir? Alay edilmemek, hor görülmemek, dışlanmamak. İşte buraya dikkat. Yani buradaki uyum aslında bir takım bazı içsel e, nedenlerle ve kabul görülmeme, ait olamama e, gibi e, sosyal ihtiyaçları e, gideremeyeceği korkusundan kaynaklanan bir e, uyum sağlama yöntemidir itaat diyebiliriz. Peki. Özdeşleşmeye baktığımızda uyma davranışı birey birisinin ya da bir grubun fikrini benimseyebilmek için uyar. Bu türde temel davranış cazibe ve değere dayanır. Şimdi özdeşleşmeyi biz aynı zamanda rol model alma şeklinde de görmüştük ki bu zaten doğru. Hemen altında bir örneğimiz var arkadaşlar. Küçük bir çocuğun babası gibi davranması. Yani buradaki e, davranıştaki o cazibe ya da değerden bahsetmemizin sebebi burada bir hayranlık güdülmesi aslında. Yani karşı tarafa bir hayranlık güdülüyor, o, onun gibi olunmak isteniyor ya da onun düşünce ve fikirlerine hayranlık var ve bu noktada e, onun söylediklerine bir uyum sağlama durumu söz konusu. Buradaki temel e, duygu da, hakim olan duygu da aslında yani harekete geçiren, uyum sağlamayı harekete geçiren noktada cazibe, değer ya da hayranlık olarak nitelendirirsek özdeşleşmeyi doğru olacaktır arkadaşlar. Benimsemeye baktığımızda kişi bir kurala ya da görüşe onu gerçekten doğru olduğuna inandığı için uyum sağlayacak. Yani temelinde e, inanma olarak e, kabul edilen durumun aslında bir noktada ikna olma e, durumu söz konusu olabilir. Burada şöyle bir örnek verebiliriz. Bununla alakalı yapılan deneyler var arkadaşlar. E, örneğin Şimdi normal şartlarda otokinetik dediğimiz bir e, durum var. Yani bir yere sabit bir şekilde, yani bir noktaya özellikle sabit bir şekilde baktığınızda bir süre sonra onun hareket etmeye başladığını algılarsınız. Bu bir algı yanılsamasıdır. Bu otokinetik e, deneyde, yani bu hareket, sabit bir şeyin hareket etmesi durumuyla alakalı bir deney gerçekleştiriliyor arkadaşlar. E, önce kişiler e, tek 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 bir odaya alınıyor ve oradaki noktaya sabit bir şekilde belli bir süre bakması isteniyor. Baktıktan sonra, yani belli bir süre geçtikten sonra o noktanın hareket edip etmediği soruluyor. Hareket etmeye başladığında da bu hareketin işte kaç santim olduğu ya da olabileceği ile alakalı tahminler yürütülmesini istiyorlar deneklerden. E, denekler de bu konu hakkında ta- tahmin yürütüyorlar. Şimdi tek tek gelen bütün denekler e, belli bir e, işte artık kendi tahminleri, işte A kişisi iki santim oynadı, B kişisi bir santim oynadı, C kişisi dört santim oynadı demiş olabilir bu nokta için, bu otokinetik deney için. Daha sonrasında bu kişiler, yani bu denekler dört beş kişi, beş kişiyle yapmış olalım, beş kişi deneyimiz aynı odaya tekrar alınıyor. Tekrar aynı deney uygulanıyor ve bu sefer hani açık bir şekilde, yani açık oturum şeklinde kimler ne gördü ve kaç santim bu işte nokta oynadı diye sorulduğunda da herkes önce kendi, yani daha önce tek tek deneye dahil oldukları süre içerisinde tahmin yürüttükleri rakamları öncelikle söylüyorlar. Ama daha sonrasında birbirlerinin tahminlerini de duydukları için o tahminler üzerinden de kendi tahminlerini bir noktada düşürebiliyorlar ya da yükseltebiliyorlar. Yani uyum sağlayabiliyorlar. İşte o noktada arkadaşlar belli bir yerden sonra bir e, grup sinerjisi oluşuyor. Yani üç aşağı beş yukarı herkes aynı tahminleri yürütmeye başlıyor ve belli bir noktadan sonra karar kılma gibi bir durum söz konusu olabiliyor.
Tahminde da e, belli.
Yani birbirlerinden etkileniyorlar. E, bu deneyin üçüncü aşamasında da kişiler en baştaki gibi bu sefer yine tek tek alınıyorlar ve tek tek alındıktan sonra da yine aynı nokta için bir tahmin yürütmelerine, hareket durumunu bir tahmin yürütmeleri istendiğinde grup içerisinde verilen karara uyum sağlıyorlar. Tek tek girseler de burada yine ne yapıyorlar arkadaşlar? Aynı tahmin üzerinden bir açıklama yapmaya çalışıyorlar. İşte grubun aslında etkisi bu yönde gerçekleşiyor. Yani biz aslında grubun içerisinde diğer kişilerin de bizimle aynı görüşte olduklarını ya da ortaklaşa bir görüş sergileme durumumuz söz konusu olduğunda devamında da grupta verilen e, karara Benimsediğimiz, artık o duruma ikna olduğumuz için ne yapıyoruz? Aynı tepkiyi vermeye başlıyoruz ya da aynı uyumu sergilemeye, aynı görüşü devam ettirmeye başlıyoruz. Bu önemli bir örnektir. Hatta buna benzer paragraflar da çıkar arkadaşlar. O paragraflar içerisinden de benimsemeyi işaretlemeniz isteyebilir. O yüzden bu örneğe dikkat ediyoruz diyelim. Uyma davranışını etkileyen diğer faktörlere baktığımızda öncelikle zaten grubun söz birliği kısmını üstü kapalı deneyin içinde anlattık. Yani orada bir söz birliği mevcut olmuş oldu artık, birbirlerinden etkilendiler ve ortaklaşa bir sanki e, tahmin yürütme durumu söz konusu oldu. Grubun büyüklüğünün etkisine baktığımızda da e, kişi sayısının etkisi de aynı zamanda sizlerin kararlarını, fikirlerini, bizlerin kararlarını, fikirlerini kesinlikle etkileyecektir. E, grubun büyüklüğü bu noktada önemlidir. Aynı zamanda grubun e, prestiji de etkilidir. Yani e, grubun mevkisi, makamı da etkilidir. Hatta bazı büyüklerimizde şey olur. Hani siz söylersiniz defalarca e, anneannenize, babaannenize ya da annenize ya da babanıza. Siz söylersiniz, sizin söylediğiniz şeyi dinlemeyebilirler ama dışarıdan başka birisi sizinle aynı şeyi söylediğinde ona hak verirler örneğin. Hani bu prestijin örneklerinden bir tanesi. Halbuki durumda farklılık yoktur belki prestij konusunda. Farklılık olduğu zamanlar da olabilir. Ama prestije bir örnek e, niteliği oluşturabilir. Yüz yüze olmanın etkisine baktığımızda da e, burada mülakatlarda, işte iş mülakatlarında ya da e, öğrenciyken işte güzel sanatlar, besyo gibi mülakatlarda, mülakatlı alımlarda falan ne oluyor arkadaşlar? Burada bir etki söz konusu, yüz yüze etki söz konusu ya da sizlerin daha rahat aklında kalması için biriyle tanıştınız, sadece konuşuyorsunuz. Ne yaparsınız arkadaşlar? Bir face to face görüşelim dersiniz. Yani burada bir yani mesajda olmuyor ama yüzde görüştüğümüzde ben etkilerim karşımdaki kişiyi diyebilirsiniz mesela. Bu da yani bunlar sosyal etkilerdir arkadaşlar. Yüz yüze olmanın da etkisi çok çok yüksektir diyebiliriz. Peki grubun bireye etkisine bir göz attığımızda, yani ortak amaçları gerçekleştirmek için bir grup oluşur ve bir grup bir araya gelir. Peki grup dediğimizde ne anlamamız lazım? En az iki kişinin olması gerekiyor. Buna dikkat etmek gerek. Ortak bir amaç olması gerekiyor. İhtiyaçları giderebileceğimiz bir ortamın oluşması gerekiyor. Çünkü grubun içerisindeki her bir kişinin aslında ihtiyaç dahilinde o gruba dahil olma durumu söz konusu. Belli bir süreklilik olması gerekiyor. Evet, yani bir grup oluşabilmesi için o grubun bir sürekliliğinin olması, devamlılığının olması, katılımın olması gerekiyor ki buna bir sosyal grup diyebilelim. Peki bir diğerine geçiyorum.
Yine etkilerinden, yani grubun bireye etkilerinden. Başka kimselerin varlığı kişinin güdülenmesine, ayrıca yarışma duygusuna da yardımcı olur. Evet, şimdi şöyle bir durum söz konusu. Bizler tek başımıza bir karar verirken ya da o kararı istikrarlı bir şekilde devam ettirirken zorlanabiliyoruz. Ama bir grup içerisindeyken o grupla beraber bir eylemde, bir hedefte, bir amaçta bulunma konusunda daha ısrarlı olabiliyoruz arkadaşlar. İşte bu aslında bir noktada grubun sizi tetikleyici unsurlarından bir tanesidir. Olumlu tetikleyici unsurlarından bir tanesidir. Ya da şöyle düşünün, bu süreç içerisinde mutlaka bir arkadaşınız, arkadaş grubunuz vardır. Beraber ders çalışıyorsunuzdur. Hatta belki işte güne birlikte ders çalışarak başlıyorsunuzdur falan. Bu aranızda bir sinerji yaratır. Ne olur? Hani beraber hareket edersiniz. Beraber molalarınızı verirsiniz. Aslında burada bir sosyal hızlandırma söz konusu olabiliyor. Ya da şöyle de bir örnek verebiliriz. Ee, mesela bir iş yaparken o grubun içerisinde olan ya da başka birisi başınızda beklediğinde o işi daha hızlı yapma eğilimi söz konusu olabiliyor. Bununla ilgili de örnekler ve deneyler mevcut arkadaşlar. Yani grup yani ya da sizden bir başka kişinin dahil oluşu, ki en az iki kişi diyorduk grup için, sosyal hızlandırmayı gerçekleştirmesi mümkündür diyebiliriz. Sosyal ket vurmaya da engelleyici bir faktör olarak bakacağız ki ket vurmayı daha sonra göreceğiz arkadaşlar ama burada maalesef bir kavram var, o yüzden bahsetmek zorundayız. Sosyal ket vurma da ket geriye gitmek demek, engellemek demek. Oradan aklınıza gelsin. Ee, ne olabilir? Mesela e, çoğunlukla hepimizin yaşadığı şeylerden bir tanesi. Yani normalde yazılıda mesela yaparsınız ama işte sözlü dediğimiz bir kavram olur ya, hoca bizi tahtaya çıkartır. İşte e, belli bir takım sorular e, sorar ve eğer çok stresli bir öğrenciysek, stresli bir yapıya sahipsek ne kadar çok çalışmış olursak olalım ya da şey de olabilir, yani toplum karşısında, insanlar karşısında konuşma sıkıntısı yaşayan çocuklarımız da var. Henüz bunu, yani o özgüveni henüz oluşturamamış. Çünkü çok da normal aslında. İşte bu gibi öğrenci profilleri örneğin sözlüğe kaldırdığınızda iki kelimeyi bir araya getirmede sıkıntı yaşayabiliyor. Halbuki o onun bilmediği anlamına da gelmiyor. Gerçekten de bilen başarılı bir öğrencide de bunu yaşayabiliyoruz. O yüzden arkadaşlar sosyal ket vurma dediğimizde e, grupta olma bireyin davranışlarını bazen belli noktada da etkileyebilir. Hatta olumsuz etkileyebilir demek mümkündür diyebiliriz. Evet, şimdi bunları anlattık ama e, karşımıza acaba sorularda nasıl çıkacak? İşte en önemli kısım o. Zaten bizim işimiz de sorularla olduğu için geçelim bir sorularımıza arkadaşlar. Birlikte bir birkaç örnek soru e, bu konu hakkında da çözelim.
Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi sosyal davranışı tanımlar? Uyarıcı tepki bağı kurulan davranışlardır. Ha, bu aslında e, okuyunca direkt aklınıza psikolojinin tanımlarından birisinin <laughs> olduğu e, gelmeli diyebilirim. Burada bir e, sosyal etki başlığı altında özellikle görüyoruz ya şimdi. O yüzden çıkartmanız daha kolay olabilir. Uyarıcı tepki bağı e, davranışla alakalıydı ama sosyal davranışla ilgili değil. Buraya dikkat. Diyelim bakalım Bursa'ya. Gereksinimleri öncelikle karşılayan davranışlar, e, gereksinimleri öncelikle karşılayan davranışlar. Burada ne var arkadaşlar? E, Burada bir temel güdü durumu var. Birincil fizyolojik güdü durumunu anlatmaya çalışmış. Ceyhan'a bakalım. Toplumsal beklentilere uygun gerçekleştirilen davranışlardır. Evet, yani bizim kilit kelimemiz toplumsal beklentiler, toplum olacak arkadaşlar. Ceyhan olacak cevabımız. D ve E'ye de bir bakayım. Bireyin kendi çevresinde soyutlanmasıdır. Evrensel ölçülere göre gerçekleştiren davranışlardır. Cevabımız Ceyhan. Birinci sorumuz Ceyhan olacak arkadaşlar. Geçiyorum ikinci sorumuza. Evet, ikinci sorumuz aşağıdakilerden hangisinde sosyal etkiden söz edilebilir? Deniz'in beğendiği yazarın kitaplarını okuması. Kendi beğendiği için okuyor. Biri ısrar ettiği için ya da grup mesela okuyor olsaydı ya da en yakın arkadaşı okuduğu için okuyor deseydi olabilirdi belki. Geçiyoruz. Emil'in arkadaşlarını misafir edeceği gün odasını her zamankinden daha özenli toplaması. Evet, cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Burada bir e, ne var? Bir hızlandırma durumu var değil mi? Yani burada e, ayıplanır mıyım acaba e, düşüncesi var. Her zamankinden daha iyi gözüksün e, gibi bir durum söz konusu. Bu şuna da benziyor. E, anneannelerimiz, babaannelerimiz falan böyle e, her evde vardır ya vitrinler. E, o vitrinin içinde de e, niyeyse hiç kullanılmayan işte tabaklar, fincanlar falan vardır. Böyle kırk yılda bir misafir geldiğinde, böyle hani hiç tanınma, tanımadığı bir misafir geldiğinde o fincanlar falan böyle bir çıkartılır falan. Aynı ona benziyor arkadaşlar. İki Bursa olacak cevabımız. Diğerlere bakmamıza bile gerek yok. Geçiyorum üçüncü sorumuza. Evet, üçüncü sorumuz. Bu bulguya göre uyma davranışı aşağıdakilerden hangisinden etkilenmektedir? Sosyal etkiye uyma araştırmaları araştırıcının denekle aynı odada olup olmamasının onun denek üstündeki etkisini sistemli bir biçimde değiştirdiğini göstermiştir. Aa, çok güzel. Ben size bundan bahsetmiştim sanki. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Evet, ne olacak cevabımız arkadaşlar? Burada sosyal etkiye uyma araştırmalarını yapan kişi denekle aynı odada olması, denekle aynı odada olmaması. Yani yüz yüze olmaktan bahsediyor arkadaşlar. Edirne olacak cevabımız.
Evet, dördüncü sorumuz. Bireyin uyma davranışında itaat etmesi hangi durumda gerçekleşir? Bakalım. Adana, otoriteye boyun eğmesi. Oo, hemen cevabı vermişiz ama bir kalsın, ben diğerlerine de bakmak istiyorum. Grup normunu içselleştirmesi, e, bu uyum sağlamak ama itaat etmek değil arkadaşlar. Bu biraz daha e, şey gibi, normu içselleştirmek demek artık e, o duruma ikna olmak, yani inanmak e, anlamına geliyor. Değer verilen kişi veya gruba benzeme, bu özdeşleşme, e, az önce belirtmiştik. Davranışın doğruluğuna e, inanması, yani bu da yine benimseme kısmında yer alan kısım. E, davranışında tutarlı olması, bu sadece muhakeme yapmakla alakalı. E, otorite, güç e, kısmı itaat demiştik, altını çizerek belirtmiştik. Adana olacak cevabımız. Beşinci soruya geçiyorum arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuz, son sorumuz, son örneğimiz. Aşağıdakilerden hangisinde bireyin uyma davranışını etkileyen sosyal etki faktörüne yer verilmemiştir? Yüz yüze olma, bahsetmiştik, o bir etkendir. Statü ve saygınlık yani prestij etken miydi? Etkendi. Grubun büyüklüğü kesinlikle etkendi. Sayı önemli olabiliyordu. Söz birliği, söz birliği yani aynı fikir, aynı görüşte olmak falan bir kalsın. Özverili olma tabii ki de değil. Yani bu özverili olma kişinin uyum sağlama sürecinde kendini telkin etme yöntemlerinden bir tanesi olabilir belki. Ama söz birliği kısmı aynı fikre sahip olma vesaire de olacaktır. O yüzden cevabımız özverili olma. beş Edirne'nin temel süreçleri kısmını da bitirmiş bulunmaktayız.
Psikoloji.
Burayla beraber Ee, ne yapacağız? Bundan sonraki e, konu çalışmamız öğrenme olacak arkadaşlar. Keyifli ama uzun bir konudur ve soru e, sayısı fazla gelmekte aslında. O yüzden öğrenmenin de umarım hep birlikte temellerini güzel bir şekilde atacağız diye düşünüyorum. Beraber sorularımızı da çözeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmadıysanız henüz e, abone ol kısmına tıklayabilirsiniz arkadaşlar. En azından zamanında videolarımı görme şansınız ve çalışma şansınız olacaktır. E, Beni takip eden öğrencilerimize de ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Bir borç biliyorum. İyi çalışmalar diyorum. Görüşmek üzere.